Yemeklerim çok güzeldi. Sadece tatlım evet fırın azizliğine geldi. Aslında benim hatamdı. Ben bir an baksaydım belki sıkıntı olmazdı. E, tatlımdan keseceklerini düşünüyorum ama benim e, çorbamdan, salatamdan, sarmamdan kesemezler. İlknur Hanım bence ya dünkü şeyini benden bugün çıkarmaya çalıştı ama başaramayacak. Onu biraz çekime niye bu kadar güzel yaptı diye. Böyle bir şey oldu, ben niye yapamadım diye. E, bahane aradı, bahane aradı. Ben anlamadım ya. Neyin bahanesini arasın? Ben ona dün altı verdim ve hiç beğenmediğim yemeklerini verdim ya. Hele bana bir altı versin var ya. Benden çekeceği var. Hep yemeklerime mazeret buldu. Kesinlikle ben mazeret kabul etmiyorum. Bana altıdan yani dünkü benim verdiğim puan gibi verirse çok çok kabul etmem. En az bana sekiz vermesi lazım.
Evet, ikinci günümüzde Hasret'e puan verme zamanı. Ben size yine menüyü hatırlatacağım. Ee, sizler açabilirsiniz kalemlerinizi, kaldırın tatlılarınızı. İlk olarak köfteli yayla çorbasıyla başladı Hasret'in menüsü. Ara yemek olarak zeytinyağlı yaprak sarma ve pancar salatası getirdi bize. Ana yemeği tavuk sultan kebabıydı.
Kebabı da evet.
Ee, ve de yanında Meksika fasulyeli bir salata eşlik etti. Közlenmiş biberleri vardı içinde. Tatlı olarak da el açması burma baklava idi. Eksik yok masasında ve menüsünde. Üçten başlıyorsunuzdur, başlamışsınızdır umarım. Değil mi? Herkes üçten başladı. Evet, herkes de yazdı. Şimdi bir daha soruyorum özellikle sana Mikail. Değiştirmek isteyen var mı? Puanından herkes emin mi? Dünkü gibi şeyler yaşanmasın. Beğendiğiniz beğenmediğiniz yemekleri menüyü de hatırlattım. Beğendiğiniz beğenmediğiniz yemekleri. Umarım herkes hakkaniyetli ve adil bir puanlama yapmıştır diye düşünüyorum. Değiştirmek isteyen yoksa yarışmacıma dönüyorum. Yok galiba. Sen. İlknur değişikliğe gidiyor. Başkası varsa değiştirsin değiştirmek isteyen. Evet, başka yok değil mi?
Yok.
Peki o zaman sana döneyim Hasret. Genelde beğenildi yemeklerin birkaç ufak tefek şey haricinde.
Yani tatlımın evet şeyini onu kabul ediyorum.
E yani tatlı olmamış maalesef.
Tatlımı kabul ediyorum.
Evet, kaç puan bekliyorsun bu minvalde?
Ama yani tatlımdan kırarlarsa ben gene bir sekiz dokuz bekliyorum yani.
sekiz dokuz.
Tabii ki.
İnşallah alırsın.
İnşallah. Göreceğiz.
Valla ana yemeği herkes beğendi.
Bence güzeldi yani. Biraz ufak şeylere takıldılar.
İlknur hariç. Evet, bakalım nasıl gelecek puanlar.
Bakacağız artık. Bir şey yok.
İlk olarak da Elif'ten gelecek bir puan. sekiz dokuz yarışmacımızın beklentisi. Evet. Aç ve söyle lütfen Elif puanını yüksek sesle.
Benim puanım yedi.
Yedi mi?
Evet.
Kapatabilirsin.
Şöyle söyleyeyim. İlk öncelikle e, çok zor emek sarf eden bir şey değildi. Menünüz yoktu ama lezzetliydi.
Nasıl ya emek yoktu ya?
Yani böyle sadece bir ana yemekte bir tabakta geldi ana yemeğiniz. Hani böyle emek sarf edici uğraştıracak
Siz bence var ya siz yemekli şeyiniz yok. Ana yemek bir tabakta geldi.
yoktu.
İki üç tabağa koysaydım o zaman Elif Hanım.
Şöyle söyleyeyim. Çorbanızı çok
Valla benim dünkü menüye göre verilen puana göre çok güzel puan verdiler yani. Benim o dünkü emeğime göre, o sunumuma göre
çorbanızı
Ya nasıl ya?
çok adaletli, çok şey güzel puan verdi.
ben adaletli verdiğimi düşünüyorum.
Ne verse beş mi verseydi?
Benim o dünkü ana yemeğimin
Tamamen oy kaygısı.
Ben saçmalam yani bilmiyorum gerçekten
sunumuyla, lezzetiyle
Bence Elif Hanım
ben sizin
bugünkü ana yemeği
kendi gününü oynadı şu an.
adaletli olduğunuzu
bir
Hayır.
hiçbirinizi düşünmüyorum. Bilmiyorum, göreceğiz.
kıyaslandı.
Ama beğendi çoğu şey.
Bakın puanları göreceğim.
Neyden kırdın?
Bir dakika, ben e, tatlıdan
Tatlıdan kırmışsındır.
Tatlı kırdım tamam.
kırdım.
Ana yemekteki salatadan kırdım.
Hmm.
Salatadan mı?
Evet, Meksika salatasından kırdım.
Çorbayı beğendiniz.
Sen şimdi çorbayı çok beğendin.
Çorbayı beğendim.
Yaprağı
Ana yemeği beğendin.
Yaprak sarmasını beğendim.
beğendiniz, yaprağı beğendi.
Ana
Yaprak sarma,
Sala
yemeği de beğendim.
pancarı da beğendin.
pancarı da beğendi. E aa.
Pancarı beğenmedim. Sadece yaprak dedim ben orada.
Ha niye? Pancarı niye beğenmemişsin hatırlayamadım.
Pancarı hoşuma gitmedi, tadıma uymadı dedim.
Ama hayır yediniz bak şeye bakar.
Tadı bana uymadı mı? Ben onu hatırlamıyorum.
Evet. Hayır Zuhal Hanım sonra şeye bakarsa
İzlersiniz.
Ha bilmiyorum.
izlersiniz.
İzlersiniz.
İyi hadi izleyeceğiz, göreceğiz.
Yaprak sarmasını, çorbanı, ana yemeğini beğendim.
Puanınız o kadar mı?
Puanı yedi verdim.
Teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok yani.
Hüseyin'den kaç puan gelecek? Evet. Hüseyin aç ve söyle yüksek sesle puanını.
Hasret Hanım'a puanım beş.
Efendim?
Ne?
beş.
Kendi oynuyor. Bana diyor ama kendi oynuyor.
Hüseyin Bey siz şaka mısınız?
Hayır, şaka değilim.
Siz burada mısınız? Yemekte, yani programdayız değil mi şu anda? Buradasınız yani, bizimlesiniz.
Programdayız, evet. Evet. Evet.
Bugün ana yemeğine bayıldın.
Söylediklerinin arkasında durur.
Çorba bayıldı.
Çorbasına bayıldın. Sarmayı evet
Arkasında durur.
Sarmaya ama
beğenmedi galiba.
İki, işte çorbayla ana yemeği beğendim.
Tatlıya e.
İkisine iki puan verdim.
Ana yemeğin puanı bir puan mı?
değil.
Çorbanın puanı birse ana yemeğin de puanı aynı mı?
Değil.
E, salatasını beğenmedim.
Ana yemekle çorbanın puanı eşit mi? Birer puan mı senin nezdinde?
İki.
Ve beş.
Bayıldım dedin çorbasına,
Evet.
Ya ana yemeğine bayıldım.
yemeğine.
Bence
Ana
Ana yemeğine de
siz
yemeğiyle
bayıldı.
Siz
çorbasını beğendim.
Hüseyin, Hüseyin Bey bir dakika bir şey söyleyeyim size.
Ana yemeğine de bayılmıştı beyefendi.
Şimdi bir şey diyeceğim size.
Siz oynuyor.
Siz ana yemeğe dediniz çok güzel.
Oynuyor oynuyor. Şovmen işte.
Ya gerçekten dediniz. Ana yemeği kes.
Bayıldım dedi ya.
Siz siz
Bayıldım dedi.
Bir saniye ne yapmaya çalış?
bana kaç iki puanı neye verdiniz?
Bir saniye ne yapmaya çalışıyorsun? Benim sınırımı mı ölçmeye çalışıyorsun?
Hayır.
Efendim dün dört bugün beş. Bu kadar beğendin. Dünle
Hayır.
Nasıl ya?
arasında bir puan mı fark vardı o zaman?
Şaka gibi ya.
Hani sen dün hiçbir şey beğenmemişsin ya. Evet. İlk durum puanına geçiyoruz. Evet dur aç ve söyle şimdi puanını.
Ben altı puan verdim. Sadece çorbasına ben emeğine inan ki ben...
Siz bence İlknur Hanım ne yaptınız biliyor musun bugün?
Kapatabilirsin.
Ben söyleyeyim size.
Pardon.
Siz yemeklerim bugün çok lezzetliydi. Bunun farkına vardınız. Dediniz ki ben yemekleri siz ana yemeği ben yiyin dedikten sonra siz siz buraya bakın.
Şimdi Hasret Hanım. Hasret Hanım.
Siz ben size bir şey söyleyeyim mi İlknur Hanım?
Ana yemeğinize de bakın eksikler vardı. Bezelye yoktu. Şimdi Hasret Hanım her şeyinizi bayılarak yiyen adam beş verdi. Ben sadece çorbanızı benim altı verdim.
Siz bugün, hayır siz bugün kasıtlı.
Aslında kim adaletli davranmış? Her şeyinizi bayılarak
Yemeğim lezzetliydi ki.
Benim konum
yiyen insan beş vermiş.
Siz yemediniz bile, o
kapandı efendim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
yemeğin tadına bakamadınız, kıyamadınız, bakamadınız. Dediniz ki nasıl yapayım, yiyeyim mi acaba, yemesem mi?
Ama şimdi burada ana yemeği beğenmeyen birisi altı veriyor, ana yemeği beğenen beş veriyor.
Diyorum ki her şeyinizi
Tamam
aslında şu an
Yani yorumlarına
öyle ama.
adaletsiz miyim ben?
göre doğru bir puan ama bu yemeklere göre değil.
Evet adaletsiz miyim ben? Ama ben bakın ne diyorum?
Ya
Yani bence yine az
İkimizin yorumunu
yorumlarıyla paralel bir puan.
bir puan.
kıyaslarsan o hepsini beğendi.
Ben size ben yorum kıyaslama şeyini yapmıyorum.
Hepsini beğenmedim lütfen.
Ana yemeğe bayıldım.
Zaten Hüseyin, Hüseyin Bey'i ayrı bir yere koydum
Dünkü arkadaşıma
Çorbaya
artık.
bayıldım.
bayıldım.
Hayır, çorbaya bayıldım dedim, ana yemeği beğendim dedim. İkisine de birer puan
Hayır bak.
Bayıldım
verdim.
E puan nerede?
dediniz.
Aferin aferin böyle devam.
Hasret Hanım.
Her şeyinizi beğenen insan beş veriyor.
Evet.
Her şeyi beğenmiyor.
Ben size altı veriyorum.
Siz de bugün lezzetli olmasına rağmen yemediniz ve puanı vermeyeyim diye.
Kim adaletli sizce?
Siz bugün kendi puanınızı ya da puanınız...
Puanı vermeyeyim diye mi?
Evet.
Her şeyinize bayıldım diyen adam beş vermiş ya, ben bile altı verdim ya.
Ya bayıl. Ben Hüseyin'i zaten ayrı bir yere koyayım.
Ya
Onu bilmiyorum. Onu ben daha çözemedim.
Ben bile altı verdim size.
Çözmek de istemiyorum zaten. O konuda çözmek istemiyorum.
O bayılarak yedi, beş verdi.
O sadece yiyeyim, beğeniyor.
Ben eksikler buldum, altı verdim yani.
Canı. Evet, bakalım Mikail'den kaç puan?
Şimdi benim yaptığım yoruma, benim yaptığım yoruma göre altı, evet.
Peki İlknur'cum devam etmek durumundayız. Mikail'le devam ediyoruz. Son puan da ondan gelecek bugün için. Evet Mikail, sen de paylaş puanını.
Benim puanım altı.
Az bence.
Ben hiçbir şey
Lezzetliydi.
Bu benim
Gerçekten
demiyorum yani.
yorumum, benim puanım.
lezzetliydi.
Ben böyle verdim.
Ben
Siz var ya, siz, sen ve sen, hele sen çok böyle alttan alttan, siz alttan alttan çok sessiz kendi gününüzde oynuyorsunuz.
Siz sen diye konuşamazsın bana ilk önce onu bil.
Siz de kendi gününüzde oynuyorsunuz.
Niye kendimi nasıl oynuyorum peki?
Ben adaletli puan verdiğimi düşünüyorum.
Nasıl oynuyorum? Nasıl oynuyorum? Tamam, sen kendin için değil, benim için yaptığını söyledin. Nasıl oynuyorum kendimi?
Sessizsiniz, sakinsiniz.
Ne alaka sessizlikteyim puan yapmanın yorumu? Ha? Ne alaka?
Ben, ben siz kendi gününüzde
ya yemeği beğenip
Ben çorbamı beğendim.
oynuyorum. Siz de beğendiniz.
Bir dakika. Çorbamı beğendim.
Altı mıydı? Ana yemeği de beğendiniz.
Evet.
Altı mıydı?
Ana yemeği beğendim söylemedim. Bir kere hazır kullanması benim için zaten kafadan eleme oldu.
sen kendi günde hiçbir hazır bir şey kullanmayacaksın. O zaman vay sen yandım.
Ben kendi günümde buna benzer bir yemek
Sen
Ama
yapacağım.
benim elimden
Kendim elimle
ana yemeğin hepsini yedin
çekeceğim var.
yapacağım.
sen.
Sen kesinlikle kendi gününde hazır kullanmayacaksın.
Ben baktım şey yaptım.
Buna izin vermeyeceğim.
Bence haksızlık
Hazır bir şey
Görürsün kendi.
yapıyorsunuz.
görmeyeceğim.
Hayır, izin vermeyeceğim.
Görürsün.
Hayır, puanımı direkt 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 böyle
Mutfağa gir, eğer hazır kullanırsa süresini durdur.
Nasıl istersen rahatına bak.
hiç puan vermeyeceğim size, görürsünüz.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Hiç umurumda bile değil.
Görürsün.
Hiç hazır bir şey görmeyeceğim.
Bence yanlış.
Ha, görürsün.
Hamuru kendin açacaksın. Ne, hatta tavuğu bile kes.
Tabii.
Turşuyu da bence kendisi kursun.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii.
Şimdi kendin.
Evet valla Hüseyin ve Mikail'in işi zor.
Evet. Hazırsa hazır yani.
Bu, bu hafta çok zor işleri.
Onlar var ya, yandılar.
Çok zor.
Bence de.
Ben ya.
Yarın kim
Ama ben
Görelim yarın senin günün bakalım nasıl
sen mi geliyorsun?
Ben
Hadi bakalım.
konuşacaksın.
kendime güveniyorum.
Bakalım.
Hadi bakalım. Hodri meydan.
Elimin lezzetine de
Hadi bakalım.
ben bu
güveniyorum ama size güvenmiyorum.
Hadi bakalım hadi.
puanları hak ettiğimi düşünmüyorum ama.
Bence de.
yediği bastı, en yüksek puanı verdin.
Hadi.
Ye- Gününü oynadın, teşekkür ederim.
Günüme oynama değil, hak etti verdim.
Çıkar. Evet, yarın Elif'in günü ve e, şimdiden başarılar diliyorum.
Evet benim.
Eline emeğine sağlık. Puanlar bu
Teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık gerçekten.
kesinlikle olmamalıydı.
Teşekkür ederim ama.
Peki, iyi akşamlar efendim.